Bozuk düzene, yozlaşmaya, liyakatsizliğe birlikte dur diyeceğiz. Atatürk'e, devrimlerine, Cumhuriyetimize ve tüm kazanımlarına, demokrasimize sıkı sıkıya bağlanan Türkiye'yi hep beraber yeniden inşa edeceğiz. Yarının Türkiye'sinde karanlık eller, mafya ve çeteler değil, umut, sevgi ve kardeşlik egemen olacak. Güzel ülkemizi aydınlığa ulaştıracak olan yol da bundan başkası olmayacaktır. Sözlerime son vermeden önce Uğur Mumcu başta olmak üzere suikaste kurban giden tüm gazetecilerimizi, yazarlarımızı sizlerin huzurunda bir kez daha rahmet ve minnetle anıyorum. Bununla birlikte çok kıymetli büyüğümüz, kendisinden çok fazla şey öğrendiğimiz, otuz yıl önce elin bir trafik kazasında kaybettiğimiz Kutsal Başevir Bey ve partimize uzun yıllar boyunca büyük emekler veren ağabeyimiz Selahattin Yönak'ı saygı ve sevgiyle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Saygılarımla.